Kıymetli halkım, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Sizlerle uzun süredir görüşememiştik. Tekrar bu videoyla sizlerle bir araya gelmekten onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Sevgili halkım, değerli halkım, yüce halkım, hiçbir şekilde ayırt etmediğim din, soy, mezhep, aklınıza ne gelirse sadece insan temelinde baktığım yüce halkım. Siz her şeye layıksınız. Biz her şeye layığız. Güzelliklere layığız. Çünkü biz aslında iyiyiz, güzeliz, temiziz, dürüstüz. Bu nedenle, belki de bu nedenle suistimal ediliyoruz. Bu suistimalin önüne geçmek için bu son seçim yine biz oyumuzu vereceğiz. Ama bu suistimalin önüne geçmek için 19 Mayıs'ta Ata Türkiye Partisi'ni kuracağız. Tüm vatandaşlarımı, tüm halkımı kurucu olmaya davet ediyorum. Dürüst siyaseti ortaya koyacak bir siyasi parti kurmaya davet ediyorum. Emeğin en yüce değer olduğunu gösterecek bir siyasi parti kurmaya davet ediyorum. Milletin her şeyin üstünde olduğunu gösterecek bir siyasi parti kurmaya davet ediyorum. İnsanca yaşam hakkının bizlerin en doğal hakkı olduğunu anlatacağımız bir siyasi parti kurmaya davet ediyorum. Kimseyi ayırt etmeden, kimseyi ötekileştirmeden, asla ve asla soy, din, dil, mezhep ayrımı gözetmeden siyaset yapılabileceğini gösterecek bir siyasi parti kurmaya ve bu partinin kurucusu olmaya davet ediyorum tüm halkımı. Hepinizi çok seviyorum. Saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar diliyorum.